Gönül sofranızda var mı yerimiz? Var ise iki kelam etmeye geldim. Hakkı dost tutanlara bir selam verip, hatır sorup gönüller almaya geldim. Ekranların en anlamlı, en özel, en içten, en haktan, en candan, hasret kokan, özlem kokan, memleket kokan programı Mehmet Arkan ile Köy Hasreti başlıyor.
Evet değerli seyirciler, bu hafta programımız akıllı tarımla ilgili olacak. Yanımızda konunun uzmanı var. Evet, siz tanıyabilir miyiz?
Hoş geldiniz, merhabalar. Orhan Kurt, e, ziraat mühendisiyim. E, şu an Tabit şirketinin Vodafone Akıllı Köy projesine gelmiş bulunuyorsunuz.
Evet. Yani akıllı tarımla ilgili neler söylersiniz?
Tabii ki. E, şöyle başlayalım o zaman. E, Tabit iki bin dört yılında kurulmuş bir şirket. E, kurucumuzun adı Tülin Akın. E, yaptığı projeler ilk başta başlangıç üniversite öğrencisiyken başlayan bir hikayemiz var. E, iki bin dört yılında hmm, Antalya Korkuteli Meslek Yüksekokulu'nda Tarımsal Pazarlama bölümünde okuyorken bir sorunu tespit ediyor. Sorun çiftçimizin e, sorunlarının olması, çiftçimizin e, bilgiye ulaşmasında zorluktan dolayı bir internet sitesi kurarak başlıyor. Hayat hikayemiz bizim e, on beş yıla dayanıyor.
Evet.
E, akabinde de şu anda Vodafone Akıllı Köy projesiyle de çiftçiye hizmet etmek adına e, on beş yıldır projeler yürütüyoruz. Tabit'in başlangıç hikayesi bu şekilde başlıyor.
Evet.
E, akabininde bir çiftçi tırıyla tüm Türkiye'ye dolaşmak, e, çiftçilere bilgi vermek, e, çiftçilere e, teknolojiyle tarımın nasıl faydalı olduğunu anlatmak adına projeler yaptık. Akabininde insanlara anlatırken e, şunu fark ettik. Çiftçimize anlatmakla bu iş olmuyor. Bu işin özü çiftçinin görerek, hissederek ve yaşayarak bu işleri fark etmesi. O yüzden de biz şu anda Aydın Koçarlı Kasaplar e, Mahallesi'nde Vodafone Akıllı Köy projesini iki bin on beş yılından beri yürütüyoruz.
Evet. Birebir uygulamalı bir yer değil mi?
Evet, birebir uygulamalı. Hikayenin başlangıcı şu şekilde, e, iki bin on beş yılında, aslında iki bin on ikide planlanan ve iki bin on beş yılında hayata geçirilen bir proje burası. E, projenin e, asıl amacı çiftçinin deneyemediği, test edemediği ve denemekten kaçındığı projeleri tarımla teknolojiyi bir araya getirerek burada e, özel deneme alanlarında uygulamaya çalışıyoruz. E,
Denemeli bir Ar-Ge, e, yani canlı bir Ar-Ge e, sistemi değil mi?
evet, canlı bir tarımsal Ar-Ge e, üssü diyebiliriz buraya.
Evet, aynen.
E, iki bin on beş yılında başlayan hikayemiz e, bir bataklık arazisi iken e, başlayan bir hikaye şu anda e, iki bin yirmi yılında tarımsal denemelerin belirli bir noktaya geldiği ve belirli raporların çıktığı, çıktıların oluştuğu, e, verim ve karlılığı teknolojiyle beraber bir araya getirdiğimizde e, çok daha iyi bir noktaya getirdiğimizi anlatan Sonuçlarımız oluştu ve bunları da çiftçilerimizle paylaşıyoruz ve alanımızda çiftçilerimiz bir uğrak yeri burası. Çiftçilerimizin ziyaret alanı. Çiftçilerimiz gerek ziraat odalarıyla, gerek bölge çiftçileri, gerek merak ederek gelen insanlar bizden bilgi alarak buraya geliyorlar. Burada bizim e, öncelik sunumlarımız akabininde e, bir saha e, çalışmalarımızın anlatımıyla beraber bilgilenip e, buradaki e, çalışmaları kendi arazisinde nasıl deneyebilirinin e, hissiyatını verdikten sonra onları uğurluyoruz buradan.
Evet. E tabii e, burası e, Aydın Koçarlı Kasaplar Mahallesi. Bu alanı, bu bölgeyi seçmenizdeki sebep neydi?
Tabii şöyle anlatayım. Ee, bu bölgeyi seçmemizdeki bir matematiksel modellemeyle bulunan bir bölgedir burası. Bizim için projenin e, tüm Türkiye'deki ürünleri deneyebileceğimiz bir alan olması lazımdı. Bu birinci sebepti. Aydın açık ara çok öndeydi. Çünkü Aydın'da hem iklim klima yapısı açısından hem de toprak hem de burası Menderes Ovası gerçekten de çok güçlü bir havza olduğu için e, burası önemli bir e, öndeydi. Akabinde yaptığımız çalışmalarda yurt dışından bir uzman getirttiğimiz zaman uluslararası havalimanına yakın olması lazımdı.
Evet.
İzmir Adnan Menderes Havalimanı biraz bize şu an bir saatlik uzaklıkta. Akabinde e, yaptığımız çalışmalarda köyün e, Türkiye standartlarını karşılayacak bir köy olması lazımdı. O yüzden Aydın Koçarlı Kasaplar Mahallesi'ni tercih ettik.
Evet.
E, bunun yanı sıra e, modelimizde e, köy çocuklarının olması lazımdı. Burada e, faal bir okulumuz var. E, bu şekilde e, eleyerek bazı illeri Aydın Koçarlı'yı bulduk. Koçarlı'dan da burasını bulduk.
Burası en uygun yer yani.
Evet, direnç, yani burası tarıma en uygun bir yer değil ama dirençleri doğru ölçebileceğimiz, tarımsal teknolojileri neden çiftçi kullanır ya da neden çiftçi kullanmazı test edebileceğimiz özel bir yer burası.
Evet. Evet. Yani güzel bir Ar-Ge merkezi yani.
Evet.
Evet, tabii alanda e, birçok çalışmanız var.
Evet.
Biz e, sahaya da e, görmek isteriz. Sahaya da geçelim.
Memnun oluruz.
Evet değerli seyirciler, burada yapılanları e, görüntülemek üzere e, buradaki saha çalışmalarına geçiyoruz.
Evet değerli seyirciler, Ar-Ge merkezinin tabii e, sahasındayız.
Evet.
Evet, arkamızda e, bir ünite görüyoruz. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Şöyle yapalım. Öncelik burada gelen çiftçilerimiz sahadaki detaylı e, teknolojileri anlatarak insanlara faydalı bir nokta noktada olmaya çalışıyoruz. Şu an burada e, arkamda görmüş olduğunuz çalışma gezen hibrit sağımcı diye geçiyor.
Evet, gezici mi?
Hikayenin gezici bir e, sağım ünitesi aslında.
Evet. Hı hı.
E, küçükbaşa hitap eden bir çalışma. Küçükbaş e, koyunculuğun, keçi e, sağmallığının e, kurtarılması adına yapılmış bir proje aslında.
Evet, buradan da özellikle küçükbaş e, koyun ve ke- keçi yetiştiren e, bölgedeki e, çiftçilerimizin dikkatine sunmuş olalım bu alanı.
Evet. E, projenin başlangıç hikayesi şu şekilde. E, meralarda, e, hayvanların otlatıldığı noktalarda elektriğin ve sağacak kadının olmadığına istinaden yapılan bir projedir. E, meraya e, tekerlekli bir şekilde traktörle gider.
Evet.
Daha sonrasında kanatları, görmüş olduğunuz kanatlar açılır ve güneş paneliyle elektrik üretmeye başlar.
Yukarıda güneş panelleri var tabii.
Tamamı güneş paneliyle kapatılmıştır.
Hı hı.
E, akabininde
Enerjiyi güneş panellerinden alıyor galiba, değil mi?
enerji güneş panellerinden e, kendi içerisindeki e, aküye depoluyor.
Evet.
Akabinindeki invertör sayesinde de sistemin çalışmasını e, sağlıyor.
Evet.
O şekilde bir sağım ünitesi bu.
Güzel bir sağım ünitesiymiş.
Evet.
Bununla ilgili ilişik e, bir ünite daha var galiba, değil mi?
Evet, ikinci ünitemizde sağımın yapıldıktan sonra sütün Soğuk süt tankında depolanması adına bir soğutma tankımız var. Aynı zamanda da sağım bittikten sonra da yıkama için bir tanka ihtiyacımız var. O da su tankı. O da ikinci bir römorkumuzda mevcut. E, proje Tarım Bakanlığı'nın destekleriyle, TAGEM'in destekleriyle yapılmış Ankara Üniversitesi, e, TETA e, firmalarıyla beraber yapılan bir projedir.
Evet.
E, çiftçilerin e, burada da ziyaret alanındayken e, görüşüne sunulmuştur.
Tabii e, değerli seyirciler, özellikle e, küçük baş olsun, büyük baş olsun, e, hem tarım ve hayvancılıkla e, ilgilenenlerin mutlaka e, Aydın Koçarlı Kasaplar Mahallesi'nde e, bu alana, Ar-Ge merkezine uğramalarını biz tavsiye ediyoruz. Evet değerli seyirciler, şu an sahadayız. Evet Orhan Bey, e, zeytin yetiştirilen yerdeyiz. E, burayla ilgili sizden bilgi alalım.
Tabii ki. Bölge zeytinle çok meşhur bir bölge. E, yaptığımız çalışmalarda e, biz yeni bir neler katabiliriz onunla ilgili bir konsept, bir e, zeytin modeli oluşturduk burada. Agromillora ile beraber yaptığımız bir çalışma. İspanyol bir çeşidi Bodur e, sık dikim denedik burada. Yaptığımız çalışmalarda e, en önem verdiğimiz e, majör nokta şuydu. Makinalı hasat ve makinalı budamaya uygun bir arazi konsepti bu. E, şu anki günümüze baktığımızda işçiliğin çok e, önemli bir e, nokta ve önemli bir çıktı olduğunu, gider olduğunu düşünürsek maliyetleri düşürmek adına ve insanların e, diktiği e, meyve bahçelerinde, fidanlarda erken hasat edebilecek modelleri yaratmaya çalışıyoruz.
Evet, maliyeti.
Burada da e, görmüş olduğumuz ağaçlarımız aşağı yukarı e, üç üç buçuk yaşındalar. Geçen sene, bu önümüzdeki sene e, verim aldık bunlardan. Akabininde dördüncü yaşında da ticari verim oturup artık ticari bir modele dönüşecek bir konsept arazi modeli olacak. Bildiğimiz üzere de zeytin ağaçlarımız aşağı yukarı yedi sekiz yaşında normalde e, verim alırken, ticari verim alırken bu ağaçlar dördüncü yaşında ticari verimine oturabilen yağlık bir model ve e, değerli bir yağ, yağ asidi çok düşük. E, böyle bir konsept model arazi üzerindeyiz şu anda. Damla sulamayla bitki beslememizi yapıyoruz. Akabininde de yaptığımız çalışmalarda teknolojilerimiz sayesinde doğru sulama teknikleri, doğru gübreleme, doğru bitki beslemeyle ve ilaçlama kontrolüyle, yani akıllı tarımın verdiği verimlilik ve karlılıkla buradaki yaptığımız çalışmayı maksimum verim elde etmek adına projeler yürütüyoruz.
Bir de burada biz bir sensör görüyoruz. Bu sensörün e, Görevi nedir?
Tabii şöyle, toprak nemini, toprak sıcaklığını ve toprak tuzluluğu ile ilgili verileri gönderen bir probumuz mevcuttur. Akabininde
Nereye gönderiyor bu verileri, nereye gönderiyor?
şimdi e, tarımsal sensör çalışmalarında güneş panelli sensörler kullanırız ki sahada elektriğimizin olmadığını düşünerek. Akabininde verilerin kaybolmaması adına ana merkeze gönderdikten sonra ana merkezden veriyi G S M hatları aracılığıyla internete çıkarırız. Cloud dediğimiz noktaya çıkarırız ki veri hiçbir zaman kaybolmaz ve veriye istediğimiz noktadan ulaşabiliriz. İzleme merkezimizde veriyi işledikten sonra bu noktada bitki besleme adına neler yapacağımızla ilgili e, çalışmaları o noktada yürütüyoruz.
Evet. Değerli bir e, şey, teknoloji. Gün gün, ay ay, yıl yıl e, hem toprağın hem de bitkinin e, ölçümlerini rahatlıkla görebiliyoruz, değil mi?
Ayrıca da bir yaprak ıslaklığı ile ilgili bir dijital yaprağımız mevcut.
Evet.
Burada da e, bir yaprakmış gibi hareket ederek yaprak yüzeyindeki nemlilikle ilgili bize veriler göndermekte. Bu verileri yarım saatte bir gönderdikten sonra uyku moduna geçiyor sistem ve bu sayede de enerji kontrolünü çok rahat sağlamış oluyoruz.
Evet. Bu e, tabii e, değerli seyirciler, e, bu Ar-Ge, Ar-Ge merkezinde sadece e, zeytin de yok. Şu an için herhalde marullarımız var, e, değil mi burada?
Evet, marullarımız var. Burada döneminde aşağı yukarı hayvancılık da dahil aşağı yukarı otuzun üzerinde deneme çalışması yapıyoruz.
Evet.
İşte bu üzüm de aynı şekilde, incir de aynı şekilde, e, sebzecilik alanında hayvancılıkla ilgili projelerimiz var. Bu projelerimizi de tek tek yürütüyoruz şu anda burada.
Evet. Kısa bir aranın ardından tekrar birlikteyiz.